Cebe diyorsun, benim kafam karışıyor Sefer Usta ya. Şu güveç kabı döşeyeceğiz.
Güveç.
Ha, cebı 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 böyle.
İkisi de aynı. Biri, ikisi de toprak. Büyüğüne, derinine caba, küçüğüne güveç.
Caba. Büyüğüne caba, küçüğüne güveç.
Güveç.
Tamam, biz o zaman cabaya koyuyoruz.
Cabaya koyuyoruz. Benim bezim vardı, alayım.
Sarısı yere düştü yarısı. Sarısından fayda yok, kaç gel gece yarısı.
Çok hafif sarımsak veriyorum. Sarımsağı üstüne döşeyeceğiz. Bu hafif sarımsak.
İçine birazcık atıyoruz önce.
Birazcık atıyoruz. Patatesimizi atacağız. Kabukları soyulmuş patlıcan.
Hiç kabuk yok.
Kabuklu atarsan e, güvecin rengini karartır, bir de acımsı yapar. Tadını bozar.
İster miyiz bunu? İstemeyiz. Onun için patlıcanların kabuklarını soyuyoruz. Alaca bile bırakmıyoruz üzerinde.
Sıra geldi sarımsağımıza tekrar.
Sarımsağa doymuyoruz. Üstünde komple sarımsakla kapatıyoruz.
Sarımsağımızı da verdik. Şimdi baharatlara. Karabiberimiz.
Baharatların görevi daha bitmedi yani.
Bitmedi. O az, çok hafif veriyoruz ki etin içine işliyor.
Hı hı.
Et tam, tamamen içine çekiyor şeyi, baharatı. Kimyonumuz.
Oğlanın adı Ömer, beli
Etin olmazsa olmazı kekik.
Kekik tabii. Kekik ayrı bir yeri var etlerde.
belimi sıktı kemer, benim ince belim
Şimdi yeşil biber. Taze biberimiz. Onu da atalım.
aynalı körük olmasa ben gelin gitmem. Ut kemane
Bir de bu mevsimde nasıl bu kadar kırmızı bulduğunuzu anlayamadığım domatesler var. <laughs> Nereden buldunuz bu kadar kırmızı domatesi?
Sizi geliyordu, sırf köye gittim. Ta- taze bahçeden kopardım geldim sırada.
Ay ne kadar şanslıyız görüyorsunuz ama bakın hakkını da verdik, fark ettik domateslerin kırmızılığını. Onları da üstüne kapatıyoruz güvecimizi.
Bu da açılmış kuyruk yağı.
Onu da lezzet versin diye mi katıyoruz?
Tabii bu şimdi fırında kızdığında cip cip böyle üzerine damlar.
Cip cip damlayacak.
Tabii ya.
<laughs> Şıkır şıkır etin üzerine cip cip kuyruk yağımız damlayacak.
Ha. Damlayacak. Ha. Suyumuz gayet sıcak olacak. Sıcak ete soğuk su verilmez. Soğuk su verdiğin zaman et sertleşir.
Aman ha diyoruz. Suyumuzu da koyuyoruz, sıcak suyumuzu.
aynalı körük olmasa ben gelin gitmem. Ut kemane
Alüminyum folyoyu üzerine kapatıyoruz güvecimizin.
bilmem. Aynalı körük olmasa ben gelin gitmem. Ut kemane çalmasa aynalı körüye binmem.
Efendim pişirdiğiniz şey güveç olunca, e, günlerde kısalınca böyle güveç pişene kadar havada düşmüş oluyor e, ve son günden kalan son ışıkların <laughs> altında artık, çünkü akşama dönmek üzereyken biz e, güvecimizi açıyoruz. Oo Sefer Usta, erimiş gitmiş sebzeler nasıl güzel kokuyor.
Nafile aynalı körük olmasa ben gelin gitmem.
Önce ben bakayım, senin ağzını yakmasın.
Aa.
Benim sıcağı ağzım alışkın. Pamuk gibi olmuş.
<laughs> Yorumu da yaptın sen Sefer Usta, şimdi ben ne desem boş.
Eline sağlık. Senin elin dediği ondan lezzetli olmuş.
Hmm.
Afiyet olsun.
Sefer Usta, tabağı elimde tutuyorum, mikrofonu da kaptım yine senden ama sen zaten benim yerime yorumu yaptın. Gerçekten et pamuk gibi olmuş. Bunca saat pişince, güveç görünce
E tabi beş saat fırında kaldı. Koltukta pişiyor ağır ateşte.
kolay değil. Hmm, muhteşem olmuş ve dediğim gibi sebzeler de erimişler böyle. Ee, çok acı olacak diye düşünmüştüm ama acıyı da çok güzel emmiş böyle.
Hafif acı.
Sebzeler, et çok güzel emmiş acıyı. Efendim bence Çankırı'ya gelmek için bu muhteşem bir sebep. Gelin buraya, bu güvecin tadına bakın. Ee, sokaklarını dolaşın, eski evlerini seyredin. Sefer Usta'yla da mutlaka tanışın. Biz tanıştık, pek bir mutlu olduk. Görüşmek üzere Sefer Usta.
Bir daha bekleriz. Çok teşekkür ederiz.